Ortanca çeşitli renklerde çiçek açabilen bir bahçe bitkisidir. Bu bitkinin çiçekleri bazı topraklarda kırmızı, bazı topraklarda mavi, bazı topraklarda ise beyaz renkte açar. Ortanca bitkisinin mavi renkli çiçek açtığı topraklar asidik, kırmızı renkli çiçek açtığı topraklar bazik, beyaz renkli çiçek açtığı topraklar ise nötrdür. Bitkinin mavi çiçek açmasını isteyen kişiler toprağa alüminyum sülfat, kırmızı renkli çiçek açmasını isteyen kişiler kireçli gübre dökerler. Bu bilgiler incelendiğinde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Ortanca çiçeğinin rengi toprağın asit bazlık durumundan etkilenir. Doğrudur. Yukarıda alınan konu budur. B. Alüminyum sülfat bazik, kireçli gübre ise asidik özelliktedir. Toprağa alüminyum sülfat döktüğümüzde bitkinin mavi renkli çiçek açtığını görüyoruz. Ortanca bitkisi mavi renkli çiçek açtığı toprakların asidik olduğu söylenmiş. Bu nedenle alüminyum sülfat asidiktir. Kireçli gübre ise baziktir. B şıkkımız yanlıştır. Bize yanlış olan sorulmuştu. Cevabımız B olacak. Diğer şıkları incelediğimizde ortanca bitkisi doğal asit baz ayıracı olarak kullanılabilir. Doğrudur. B, pH değeri yediden büyük topraklarda, yani bazik özellikteki topraklarda ortanca bitkisinin çiçek rengi kırmızıdır. Baktığımızda yukarıda yine kırmızı renkli çiçek açtığı topraklar baziktir demişti bize. Doğrudur.